İngiltere'deki üniversiteler genellikle IELTS ve TOEFL sınav sonuçlarını kabul etse de bazı üniversiteler ve programlar alternatif İngilizce dil yeterlilik sınavlarını da kabul edebilir. Bunlardan bazıları şunlardır. Duolingo English Test, DET. Son yıllarda popülerliği artan online bir sınavdır. Bazı üniversiteler ve programlar tarafından kabul edilmektedir. Ancak her üniversitenin ve programın DET kabul etmediğini unutmayın. Pearson Test of English, PTE Academic. Bilgisayar tabanlı bir sınavdır. IELTS ve TOEFL'a alternatif olarak kabul edilmektedir. Birçok üniversite ve kurum tarafından tanınmaktadır. Cambridge English sınavları, C1 Advanced, C2 Proficiency. Cambridge Üniversitesi tarafından düzenlenen sınavlardır. İleri düzey İngilizce yeterliliğini ölçer. Bazı üniversiteler tarafından kabul edilmektedir. Önemli notlar. Üniversitelerin ve programların kabul ettiği sınavlar ve minimum puanlar farklılık gösterebilir. Başvuracağınız üniversitenin ve programın web sitesini kontrol ederek güncel bilgilere ulaşmanız önemlidir. İngiltere'deki üniversiteler genelde IELTS sınavını daha çok kabul etmektedir. Özetle, IELTS ve TOEFL en yaygın kabul gören sınavlardır. DET, PTE Academic ve Cambridge English sınavları da bazı üniversiteler tarafından kabul edilmektedir. Başvurmadan önce üniversitenin dil yeterlilik gerekliliklerini kontrol etmeniz çok önemlidir.